Karar Destek Sistemleri Ünite 5 Özet. Optimizasyonla karar destek sistemlerinin ilişkisi. Optimizasyon, bir problemin en iyi çözümünü bulmayı birincil tasarım ve geliştirme ilkesi olarak benimseyen, modelleme ve çözümleme yaklaşımlarını kapsayan bir alandır. Matematiksel yöntemlerden sezgisel yöntemlere ve yapay zeka yaklaşımlarına kadar birçok disiplinden beslenmektedir. Optimizasyonun problem çözmede en iyi sonucu arama özelliği, işletmelerin karar problemleri için büyük bir fırsat sunmaktadır. Gelirini maksimize etmek veya maliyetlerini minimize etmek isteyen işletmelerin bu hedeflerine ulaşması ya da ne düzeyde ulaşabileceğini öngörmesi ancak optimizasyon yaklaşımları ile mümkündür. Optimizasyon yönelimli karar destek sistemlerinin karar analitiği için önemi. Karar destek sistemlerinin temel amacı, karar vericilerin karar kalitesini artırmaktır. Optimizasyon yöntemleri ise, bir problemin belirli koşullar ve kısıtlar altında işletmenin amaçlarını en üst düzeyde sağlayan çözümleri bulmasını sağlar. Ancak, bazı problemlerin büyüklüğü ve karmaşıklığı nedeniyle en iyi çözümü bulmak her zaman mümkün olmayabilir. Bu durumda, karar vericinin probleme yönelik çözüm yaklaşımları arasından en uygun olanı seçmesi gerekmektedir. Böyle bir seçim için, karar vericilerin optimizasyon yöntemlerini birbirine göre değerlendirebilecek bilgi düzeyinde olmaları gerekir. Karar analitiğinin temelinde optimizasyon uygulamak yer alır. Karar destek sistemleri ise karar analitiği yeteneğini, karar vericilere ihtiyaç duydukları şekilde sunma görevini yerine getirmektedir. Optimizasyon yönelimli karar destek sistemleri, OKDS, karar analitiği ile optimizasyonu birleştirme özelliğiyle ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Excel'in optimizasyon yönelimli karar destek sistemlerinin geliştirilmesine katkıları. Excel, OKDS geliştirilmesine yönelik önemli özelliklere sahiptir. Bu özellikler, veri yönetimi, model yönetimi ve diyalog yönetimi olarak sınıflandırılabilir. Veri yönetimi, matematiksel modellerin kullanacağı parametre ve bilgilerin düzenli olarak tutulması için Excel'in çalışma sayfası yapısı oldukça uygundur. Ayrıca, kütüphane fonksiyonları sayesinde modellerin ihtiyaç duyduğu veriler kolaylıkla hesaplanabilir. Model yönetimi, Excel, matematiksel modellerin çalışma sayfasında temsil edilmesi için gerekli araçlara sahiptir. Çözücü eklentisi ile oluşturulan modeller, 3 farklı çözüm yöntemi ile analiz edilebilir.
Bu eklenti, hem menü aracılığıyla hem de makrolar kullanılarak çalıştırılabilir. Diyalog yönetimi, karar destek sistemleri, karar verici ile etkileşimli çalışması beklenen bilgi sistemleridir. Excel, kullanıcı dostu çalışma sayfası arayüzü ile birlikte gelişmiş ActiveX denetimleri ve kullanıcı formları, User Form gibi araçları sunarak güçlü bir kullanıcı deneyimi sağlar. Bu sayede, OKDS'nin karar verici için verimli ve kullanışlı bir karar analitiği aracı olması sağlanır. İşlem tablosu programlama ile optimizasyon yönelimli bir karar destek sistemi, KDS, oluşturmak. İşlem tablosu programlama, işlem tablolarının sunduğu güçlü özellikler ile programlamanın sağladığı esnekliği bir arada sunan bir yaklaşımdır. İşlem tabloları, hem veri tabanı olarak kullanılabilir hem de birçok hesaplama, formül ve fonksiyon desteği sunarak esnek ve çok amaçlı bir arayüz sağlar. Ayrıca, VBA, Visual Basic for Applications, kullanılarak makrolar ile işlemlerin otomatikleştirilmesi mümkündür. Optimizasyon yönelimli bir KDS'nin geliştirilmesinde işlem tablosu programlama çeşitli aşamalarda kullanılabilir. Bunlardan en önemlisi çözücü eklentisinin programlanmasıdır. OKDS için, çalışma sayfası üzerinde tanımlanmış bir model bulunmalıdır. Modelin çözümü aşamasında, programlanmış çözücü eklentisi kullanılmalıdır. Karar vericinin tercihlerine göre modelin yeniden oluşturulması için, diğer çalışma sayfalarından model verilerini getiren makrolar kullanılmalıdır. Model bileşenlerinin çözücü makrosu ile ilişkisini kuran adlandırma makroları gereklidir. Gerekli durumlarda, çalışma sayfalarının modele ve çözücüye uygun hale getirilmesi için eski modelin silinmesi veya değiştirilmesine yönelik makrolar kullanılmalıdır. İşlem tablosu programlama, optimizasyon yönelimli bir KDS geliştirmek için oldukça güçlü bir yöntem olup, karar vericilere esnek ve etkili çözümler sunar.